Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yazdırma alanı belirleme nasıl yapılıyor, ona beraber bakacağız. Aynı zamanda düzgün çıktı alma ve sayfaya sığdırma işlemlerini bu şekilde görmüş olacağız. Şimdi bir tablomuz var. Bu tablomuzu ilk önce dosyaya geliyoruz, yazdıracağız. Ve yazdıra basıyoruz. Şimdi burada bizim hiç ölçeklendirme yapmadan bize bir görüntü getiriyor ve bunu buraya on dört sayfaya sığdırdığını görüyoruz. Biz ilk önce burada tablomuzu yatay mı dikey mi bastıracağımıza karar vermemiz lazım. Bunun için de tablomuzda çok fazla sütun varsa yatay yapmamız daha güzel olur. Ama sütun çok fazla yoksa, satır fazlaysa dikey olur. İkisi de fazlaysa yatay olmasına fayda var. Çünkü sütunların dışarıda kalması doğru değil. Satırlar zaten aşağıda diğer sayfaya geçtiği için sıkıntı olmaz. Şimdi biz bu tablomuzu ilk önce bir yatay yapalım. Sonra bir dikey yaparız. Şimdi yatay yönlendirme ve dikey yönlendirme var. Buradan da yapabilirsiniz. Sayfa yapısı var. Sayfa yapısına basıp buradan da yapabilirsiniz. Şu anda biz yatayda gözüküyor ve onu değiştirmiyoruz. Yatay. Ve on dört sayfaya sığdırmış. Şimdi ileriki sayfalara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sekizinci sayfadan sonra sütunlarımız sığmamış. Ve hiçbir başlığı olmayan bu şekilde sayfalar var. Onun için şunu yapacağız. Sol taraftaki ekranda ölçeklendirme yok diyor. En aşağıda. Buraya bastığımız zaman bize seçenekler çıkarıyor. Sayfayı bir sayfaya sığdır. Yani bütün bu tabloyu bir sayfaya sığdırmak istiyorsak bunu seçiyoruz. Ama böyle büyük tabloları ve uzun tabloları sığdırırsak zaten okunmaz. Tüm sütunları bir sayfaya sığdır. Yani bizim bütün sütunlarımız tek sayfada olsun. Bizim istediğimiz bu. Diğerleri tüm satırları bir sayfaya sığdır. Bizim için lazım olan şu anda tüm sütunları bir sayfaya sığdırması ve buna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi altı sayfaya indi. Bu şekilde altı sayfaya indi. Bu, bunu dikey olarak da görmek isterseniz buradan dikeye çevirirsiniz. Bu şekilde de dört sayfada daha küçük gözükür vaziyette ya da büyük A üç kağıda basarak da bu şekilde de yazdırabilirsiniz. Şimdi burada yapacağımız bir iki işlem daha var. Yani güzel yazdırma için. Şimdi ilk önce Bu işlemi yaptıktan sonra ana ekrana geliyoruz ve sağ altta üç tane buton var. Sayfa sonu ön izle var. Ona basıyoruz ve biz bizim burada sayfaları ayarlayabiliyoruz. Yani ilk sayfa nereye kadar göstersin, ikinci sayfa bazı bölümler yani yarısı birinci sayfada yarısı ikinci sayfada kalması istemiyorsak ayarlamaları da buradan yapıyoruz. Buradan şimdi bu, mesela sütun genişliğini buradan çift tıklayarak da ayarlayabilirsiniz. Şimdi sayfa bire bakıyoruz. Sayfa bir bizim burada bitiyor. Burada kesikli mavi çizgi var. Orada daha sonra sayfa iki başlıyor. Şimdi biz burada istersek, şimdi bu mouse'un üstüne geldiği zaman yukarı ve aşağı ok oluyor. İstersek bunu birinci sayfamız dönen varlık toplamının sonunda bitsin deriz ve birinci sayfada sadece bu gözüksün diyebiliriz. Daha sonra burası ikinci sayfa oluyor. İkinci sayfanın bitişini de işte aktif varlıkların toplamı deyip buraya getirip ayarlamalar yaparız. Üçüncü sayfanın bitişini de yukarı getiririz. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliriz. Kendimiz bu şekilde manuel bilgisayarın kendi ayırmalarıyla kendi isteğimize göre sayfalarımızı bu şekilde de ayırabiliriz. Ayrıyetten bizim bunları yaptığımız zaman tabi bizim burada en yukarıda işte yıllarımız var. Ve biz bunun her sayfada gözükmesini istiyoruz. O zaman da şöyle yapıyoruz. Buradan çıkmadan da yapabiliriz, çıkıp da yapabiliriz. Burada sayfa düzeninde yazdırma başlıkları var. Buraya bastığımız zaman burada üstte yinelenecek satırlar var. Buraya tıkladığımız zaman geliyoruz buraya. En baştaki satırı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Tamam dediğimiz zaman bizim artık soldaki sağ alttaki soldaki butona bastım. Normal görünüme geldim. Şimdi yazdır dediğimiz zaman gördüğünüz gibi ikinci sayfanın başında da yıllar oldu. Bu şekilde İşte tablomuza göre dönen varlıklar, duran varlıklar bu şekilde ayrı ayrı bölünmüş oldu. Sütunlarda tek sayfa oldu. Burada ayrım yapmadığımız için gördüğünüz gibi burası yarım kaldı. İşte burada yapıp yapmamanın farkı, yap, demin sonunu ayırmadık sayfa beşi. Onun için burada yarım böldü. Ama gördüğünüz gibi başlıklarda geldi. Tekrar bölmek isterseniz zaten buraya gelip aşağıdan beşinci sayfaya geldiğiniz zaman dördüncü sayfayı şurada bitirdiğiniz zaman bu şekilde de beşinci sayfanın görünümünde yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde ve dikey formata getirdiğiniz zaman da böyle isterseniz de yatay bastırabilirsiniz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.